Evet, merhaba çocuklar. Bugün yedinci sınıf oran ve orantı konusunu işleyeceğiz. Oran iki çokluğun miktarlarını birbirine bölünerek karşılaştırılmasına denir. Bir tane örnek yapalım. Erdem'in kilosunun Elif'in kilosuna oranı üç bölü dörttür. İkisinin kiloları toplamı seksen dört ise kiloları farkı kaçtır? Burada oran demek bölüm demek. Erdem'in kilosunun Elif'in kilosuna oranı şu şekilde yazalım. Oran bölüm dedik. Kaçmış? üç bölü dörtmüş. İkisinin kiloları toplamı seksen dört. üç, dört daha seksen dört olur mu? Tabii ki olmaz. O zaman ne yapacağız? Buna üç kat diyelim. Buna da dört kat diyelim. Bunların toplamı seksen dörtmüş. Yani üç katla dört katın toplamı seksen dörtmüş. Toplam kaç kat oldu bizim yaşlarımız? yedi kat. seksen dört ise bir katımız seksen dört yediye bölersek on dörtte iki kere. Yani katımız kaçmış? Bir katımız on ikiymiş. Erdem'in yaşı kaç kattı? üç kattı. Yani üç kat üç çarpı on ikiden otuz altı eder. Elif'in yaşını bulalım. Elif de dört kattı. dört kat. dört çarpı on ikiden bu da kırk sekiz kilo olur. Burada bizden ne istiyor? Kiloları farkını istemiş. Ee, o zaman kırk sekizden otuz altıya çıkarırsak kiloları farkı on ikidir. Evet, diğer sorumuza geçtik. Zeynep'in yaşının Emre'nin yaşına oranı iki bölü üçtür. İkisinin yaşlarının toplamı otuz beş ise yaşları farkı nedir? Evet, bunda da bir oran var. Zeynep'in yaşının Emre'nin yaşına oranı kaçmış? iki bölü üçtür. İkisinin yaşları toplamı kaçmış? otuz beşmiş. iki üç daha otuz beş etmez. Bunda da kat diyelim. Toplam kaç oldu kat oldu yaşlar? beş kat oldu. beş katı kaçmış? otuz beşmiş. O zaman bir katı kaç olur? otuz beşi beşe bölersek yedi. Bir katımızı bulduk. Zeynep kaç katlı yaşı? iki kat. iki kere yediden Zeynep on dört yaşındaymış. Evet, Zeynep'in yaşını bulduk. Sonra Emre'nin yaşını bulalım. Emre de kaç katmış? üç kattı. Bu da üç çarpı yedi dersek Emre kaç yaşındaymış? yirmi bir yaşında. Bizden ne istemiş? Yaşları farkı. Yani yirmi birden on dördü çıkarırsak yedi. Evet, yaşları farkı yedi olacak. Burada bir hatırlatmamız var. Oranlanan çoklukların birimleri aynı olmalıdır. Mesela yaşsa yaş olacak, kiloysa kilo olacak, kiloysa gram olmayacak. Yani ikisi birimleri birbirine aynı olacak. Oranın birimi yoktur. Evet. Ve orantı dedik. İki ya da daha fazla oranın eşitliğine orantı denir. Örneğin A bölü B, C bölü D'ye orantılıdır. Burada bir sorumuz var. dört bölü beş, x bölü yirmi beş dersek x'imiz kaç olur? Şimdi bakalım. Bu bunun kaç katı? beş katı. Bu bunun kaç katı olacak? beş katı olacak. Yani aynı miktarda büyüyecek. O zaman dört çarpı beş x'imiz yirmi olur. Diğer sorumuz iki bölü üç eşittir y bölü yirmi dörtten. yirmi dört üçün kaç katı? sekiz katı. Bu da bunun sekiz katı olursa iki çarpı sekiz, iki kere sekiz on altı. Y'miz kaç olacak? on altı olacak. Burada da on iki bölü altı a bölü otuz. Ee, bunu şöyle yazabiliriz. on iki bölü altı eşittir a bölü otuz yazabiliriz. Burada ne yapacağız? Şöyle içler dışlar çarpımı yaparız. on iki çarpı otuz eşittir. Birbirlerinin çarpımına eşit olacak. altı çarpı a. Burada altı ile bunlar sadeleşir. beş kalır. on iki ile beşi çarparsak a'mız altmış. Burada şunu ifade edelim. Şunlara içler deniyor. Şunlara da dışlar. Yani içlerle dışların çarpımı birbirine eşit olacak. Bir orantıda içler ve dışlar yer değiştirebilir. Yani A ile altıyı yer değiştirebiliriz. on iki ile de otuzu burada yer değiştirebiliriz. Bununla ilgili daha örnekler yapacağız daha sonra. Ve orantı çeşitlerine geçelim. Doğru orantı nedir? Doğru orantı iki çokluktan biri artarken diğeri de aynı oranda artıyorsa ya da biri azalırken <clears throat> diğeri de aynı oranda azalıyorsa bu iki çokluk doğru orantılıdır ya da orantılıdır diyebiliriz. Grafiğimizde <clears throat> doğrumuz düz bir şekilde olacak. Bir tane soru yapalım. on beş, on beş kilo şerbette üç kilo şeker vardır. Evet. Şerbetimiz kaçmış? on beş kilo. Şekerimiz üç kilo. Buna göre şöyle oran yapalım. altı kilo şeker kullanarak, bakın şekeri şekerin hizasına yazmamız gerekiyor. Şerbetin hizasına yazamayız. altı kilo şekerde Kullanarak kaç kilo şerbet? Yani bizden burayı soruyor. Burada da şöyle yapabiliriz. Doğru orantı olduğuna göre bu bunun kaç katı? iki katı. Bu bunun kaç katı olacak? iki ile çarpacağız. X eşittir on beş çarpı ikiden yani otuz kilo şerbet elde edebiliriz. Doğru orantıda bir çokluk artarken diğeri de artıyor. Biri azalırken diğeri de azalıyor. Ters orantıda da tam tersi. İki çokluktan biri artarken diğeri de aynı oranda azalıyorsa ya da biri azalırken diğeri de aynı oranda artıyorsa bu iki çokluk ters orantılıdır denir. Örneğin bir duvarı beş işçi dört günde örüyorsa on işçi kaç günde örer? beş işçi kaç günde örüyormuş? dört günde örüyorsa işçileri işçinin altına yazıyoruz. on işçi kaç günde örer? Evet, bu nedir? Önce buna karar vereceğiz. Doğru orantı mı, ters orantı mı? beş işçi dört günde örüyorsa işçi sayısı arttığına göre gün sayısı ne yapacak? Azalacak. O zaman bu ters orantıdır. Şöyle yapıyoruz. Ters orantı diyoruz. Bunun çözümü de şöyle. Bunda da beş ile dördün çarpımı on ile x'in çarpımına eşittir. Burada sadeleştirelim. Evet, dört bölü ikiden iki günde. Şöyle de yapabiliriz. beş işçi dört günde yapıyorsa işçi iki katını arttığına göre günde yarıya düşer. Ee, buradan da bulabiliriz. yüz kilometre bölü saat hızla, diğer sorumuz yüz kilometre bölü saat hızla üç saatte gidilen bir yol elli kilometre bölü saat hızla kaç saatte gidilir? Hızımız yüz kilometre bölü saat kaç saatte gidiyormuşuz? üç saatte gidiyormuşuz. Hızımız kaça düşmüş? elli kilometre bölü saate düşerse kaç saatte gider? Daha hızlı mı gider? Daha yavaş mı gider? Hızımız yarıya düştüğüne göre saat ne olacak? Artacak. Bu da nedir? Ters orantıdır. O zaman ters orantıda şöyle yapıyoruz. yüz çarpı üç eşittir elli çarpı x. Bunlar sadeleşir. X eşittir iki kere üç, altı saatte. Evet, bakın hız yarıya inmiş. O zaman saatte iki katına çıkacak. Yani altı saat. Bir örnek daha var. Bakalım bu nasıl bir orantı? bir kilo elma dört lira ise üç kilo elma kaç liradır? Şimdi bir kilo elmamız dört lira. üç kilo elmamız kaç lira?
bir kilo elma dört lira. üç kilo elma kaç? Önce orantımıza karar verelim. Bu nedir? Tabii ki doğru orantıdır. Yani elma sayısı arttıkça fiyat da artacak. Bunda içler dışlar çarpımı yapıyorduk. bir çarpı x eşittir üç çarpı dörtten x ne olur? on iki lira olur. Şimdi diğer sorumuza bakalım. Evet, diğer sorumuzda da bir işçi bir işi on beş günde yapıyorsa bir işçi kaç günde yapıyormuş? on beş günde yapıyormuş. Aynı nitelikteki üç işçi, bakın işçiyi işçinin altına yazıyorum. Aynı işi kaç günde yapar? Evet, önce orantımıza karar verelim. Bir işçi on beş günde yapıyorsa üç işçi daha çok günde mi yapar? Hayır, daha az günde yapar. Bu nedir? Bu ters orantıdır. Bunda ne yapıyorduk? Şöyle birbiriyle çarpıp eşitliyorduk. bir çarpı on beş eşittir üç çarpı x olur. Evet, x'imiz ne olur? on beş, üç karşıya bölü olarak geçer. Bu da beş gün olur. beş günde aynı duvar örer. Bununla ilgili problemleri bir dahaki dersimizde çözeceğiz. Hepinize iyi çalışmalar.